Yeni vlogumuza hoş geldiniz. <laughs> Sizi Hilmi ablanın yeni makinesiyle <laughs> vlogumu açıyorum. Şimdi Airfryer'i bahsetmiştim. O da bugün alışverişe çıktığında nereden aldın Hilmi abla?
Şoktan.
Şok marketten mi aldın?
Aha, şok market.
Ha, ben MediaMarkt'tan aldın sandım.
Değil.
Şok'tan almış. Kaça almıştın?
1999 lira.
Evet ve XX large boyunu.
2000 değil yani.
Ha, 2000 değil. <laughs> Ha, 2000 liraya böyle ama kampanyalıymış ve son adet kalmış.
999.
Onu da o almış. Şimdi şey attık içine, patlıcan attık, biber attık. Biberler oldu, bakın şöyle göstereyim. 15 dakikaya ayarladık. Biberleri 8 dakikada aldık sanırım.
Evet.
Tam kaç dakika kalmış değil mi?
Evet, 8 dakikada falan.
8 dakikada falan aldık biberleri. Çok da güzel pişirdi. Yani Sinbo'nunkinde düşünenler biberi çok güzel pörseledi. Şimdi patlıcanları yapıyor. Patlıcanlar da burada. Böyle açtığınızda otomatik kapanıyor.
Alanya alıyor gidiyor bir de.
Evet.
Evet abi.
Hava yağmurlu. Öyle tek tük yağmur atıyor ama karardı bayağı.
Dışarılar yağıyordu. Konya tarafı yağıyordur. Konya.
Görmüyorlar. Ha, şimdi gerçek. Şaka gibi sandım. <laughs> Biz gidiyoruz, yağmur yağıyor. Bakın cama.
Vallahi.
Ah ben gidiyorum diye Alanya bile ağlıyor.
Evet, kesinlikle.
Ah ben buradayken biraz serinleseydin ya mübarek Alanya.
42 Adana, Samsun, Adana 66.
Sağ olsun Hilmi abla ile Ali abi bizi bıraktılar. Bakalım şimdi.
Demek geliyor arabada.
Ha, bak orada geçiyorlar şu beyaz araba. Hilmi ablaya buradan tekrar teşekkür ediyorum. Arada vakti olunca vloglarımı izliyormuş. Çok çok sağ olsun valla. Bizim her şeyimize ilgilendi.
Niye?
Şimdi saat 7. Hadi bakalım kaç saat sürecek.
Yok. Yok yok.
Evet, yol içinde şu Obaköy fırını var. Oraya gittik. Bu arada Alman ekmeği çok istiyordum. Ve hiç iki fırına gittik. İki yerde de Alman ekmeği bitmiş. Keşke daha erken alsaydım. Aslında alacaktım. Sonra da dedim ki aman akşama kadar sıcakta duracak. Bari giderken taze taze alırız. Şöyle tahinli çörek aldık. Şimdi bundan biraz atıştıracağız. Yolculuğu hep yemekle geçiren Nilgün. <laughs> Isırdım bile. Ama arabada ne güzel mısırcı geldi burada durduğumuz yerde. 2 dakika birilerini alıyorlar. O arada da mısırcı geldi. Böyle geziyor ve sıcak.
Konya'dayız. Molaya çıktık. Sami bak. Terliklerimden. Bu terlikleri gerçekten alın ve Fizan'a gidin.
Teşekkür ederim.
Ben bu kadar net söylüyorum. Ben Teddy'den almıştım. Ki ev için almıştım. Sonra birkaç gün evde giydikten sonra çok rahat geldi. Şey yaptım. O bayağı esiyor. Dışarıya çıkarttım. Bakın ayaklarımdalar yine. Hiç çıkartmadım. Tatilde götürdüğüm diye sandaletimi, ayakkabımı hiç giymedim. Hep bunlar ayağımdaydı. Konya bayağı serin ama. Biz metrodan, bir tek metroda yol bileti bulabildik gelirken. Diğerleri doluydu. Neyse metrodan aldık. Bulunca tabii sevindik. Aman Allah'ım, Konya üzerinden geliyormuş. Sami tam olarak istikamet şey böyle nasıl?
Seydişehir,
Seydişehir, Konya, Ankara, Bolu, Adapazarı, İzmit.
Bolu,
Biz Adapazarı'nda inmeye karar verdik. Babam oradan bizi alacak sabah. Ve bize dedi ki 14 saat sürecek dedi. Biz var ya beynimizden vurulduk Sami'yle. Hiç rotayı sormadık ki. Yani rota hep belli, aynı yol oluyor genelde. Bu metroda böyle bir şey varmış. Yani araştırmadan metroya binmeyin derim.
Sıcak sıcak leblebi buyurun efendim. Tuzlu leblebi, tuzlu leblebi, sıcak sıcak leblebi. Leblebi sıcak.
<laughs> Ben gelin, bu oğlan sanırım. Hakikaten annem leblebiyi çok sever. Sami diyor ki annem leblebiyi sever, hem de midesine iyi geliyor böyle. Diyor ki anneme leblebi alayım. Dedim doğru. <laughs> Annem leblebiyi sever. Vallahi benim aklıma gelmedi. Şimdi leblebi alıyoruz burada, sıcacık kavuruyorlar. Baksanıza. Mis gibi kokuyor. Bizim Ünsallar aklıma geldi. Yan tarafta kuru yemişçi Ünsallar'da.
Leblebi sıcak buyurun efendim.
Böyle hep kavururlar. Sokak, cadde kokar.
Sıcak sıcak leblebi.
Bakın beyefendi ne diyor? Bize leblebi ikram etti. Sami de oradan aldı.
Sıcak sıcak leblebi.
Dedim ki orası nasıl dedim. Tuzluymuş.
Tuzlu leblebi efendim. Tuzlu öldürür, tuzsuz güldürür. Her ürünün kendi tuzu şekeri vardır. All right, Alice from fighting sent. Yes, all right.
Vay vay. <laughs> Sami'nin de dikkatini tekne çekti. Diyor ki abi kaç yıllık? Kaç yıldan fazla?
700'den fazla.
700 yıl. Gerçekten mi?
Günaydın. <laughs> Geldik şu an Adapazarı'nda otogardayız. Adapazarı daha bizim köye yakın olduğu için burada inmeye karar verdik. Buradan alacak babamlar bizi ama nasıl şişti biliyor musunuz? Elimiz, ayağımız, anlatamam size. Son ana kadar uyumamışım. Son 1-2 saat kala artık gitmişim yani.
Evet.
Buraya yaklaşırken babamı arayacaktık. Muavinin sesini duyduk. Sakarya'da inecek olanlar diye biz bir panik. <laughs> Saat bir de uyumuş. İndikten sonra babamı aradık. Yoksa bekletmezdi o, bizi daha önce gelirdi.
Evet ama kısmet vardır her şeyde yani.
Evet. Geldik şimdi bakalım memleketimize. Günaydın.
Günaydın.
Annem sanki var ya bana zayıflamış gibi geldi bir haftada.
Hoş geldin. Ha, zayıflayacak.
<laughs> Vallahi günaydın, günaydın.
Geç, hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk.
Geçin bakalım.
Billahi yemin ederim ha.
Ay Ayhan ablacığım da burada, çekeyim seni de.
Çek.
Günaydın tatlım, seni de çok özledim.
Günaydın canım benim, günaydın. Ben de özledim seni.
Dün şeyde gezerken İzmit'ten Akmeşeli o ama İzmit'te oturuyor.
Ha.
Ayhan ablanı görmüş. Aa demiş, ben seni tanıyorum demiş. Nereden, ben seni tanımıyorum demiş.
Ha.
Ben seni vlogtan tanıyorum demiş.
<laughs> Öyle mi?
Zümrüt ablalardan tanıyorum seni dedi. Hı.
Vloglardandır. Bakar mısınız annemin kahvaltıya? <gasps> Anne ya.
Domates doğradım. Zeytin. Haşlanmış patates kavurdum.
Zeytini ne yaptın? Ha? Izgara zeytin var içinde.
He. Haşlanmış patatesi bir kaşık yağda kavurdum.
Bu benim en sevdiklerimden. Evet.
Bu acı sos, bu biber kızartması.
Bunu yeni mi yaptın?
Hı hı. Bu da sarı erikten reçel.
Bu biber kızartması, üzerine domates sosu.
Ondan sonra bahçeden salata, domates.
Salatalık.
Bunlar da hamur şişir pişir.
Ve bakın. <laughs>
<laughs>
Evet, şişmeye kaldığımız yerden <laughs> devam ediyor muyuz? Ediyoruz.
Dün yaptım ya, bugün siz de yiyesiniz diye.
Annem. Anne, Alanya'daki vloglarımda hepsinde alta hep yorumlar. Gidince Zümrüt teyzem benim için öp. Zümrüt teyzemizi çok özledik.
Sağ olun, hoş geldin.
<laughs> Harika görünüyor kahvaltı valla.
İyiyim, sen nasılsın?
Oh, şimdi hep birlikte ablamlar da burada. Bir pazar kahvaltısı yapalım.
Hadi.
Şimdi kahvaltılarımızı yaptık. Duşlarımızı aldık. Bugün benim bu arada banyo mermerimin yani bu kapının girişine yere mermer takılıyor ya. O mermerim yapıştırmışlar ve klozetimden bir arıza vardı kenarında. Tekrar silikon sıkılmış. Bugün bizim evin duşunu, banyosunu kullanamıyoruz. O yüzden annemlerle duşumuzu da aldık. Valizlerimi burada açtım. Siyahlarımı makineye attım. Hemen annem de vakit kaybetmeyeyim burada asarım diye. Şimdi birkaç arkadaşımız demiş ki Nilgün gezdiğin yediğin için senin olsun. Bize aldıklarını göster lütfen demiş. Şimdi aldıklarımı size göstereyim. Hazır böyle hepsini çıkartmışken. Bakın bu tarafa da böyle kutulu olanları koydum. Şimdi hemen size hızlıca göstereceğim. Sami de bana yardım eder ama şu kısımdakilere gerek yok şu an. Şimdi şöyle Suen'den böyle bir pijama takımı aldım. Ben bunu çok beğendim. Böyle kısa kollu. Şöyle göstereyim.
Şöyle kısa kollu, bakın uçlarında da böyle şey var. Danteli var. Altı uzun. Böyle bir pijama takımı aldım. Ondan sonra penyesi falan o kadar güzel ki. Bunu kaça aldım valla? Bir dakika göstereyim aldığım fiyatları. 449 liraya düşmüş 1100'den. Bunu o fiyata aldım. Ondan sonra bir gecelik aldım ama öyle efil efil ki. <laughs> Üfür üfür, efil efil işte nasılsa. O kadar güzel ki şu penyesini anlatamam size. Nasıl güzel. Terletmeyecek. Orada çok sıcağı görünce terletmeyecek şeyleri hemen dadandım. <laughs> Şöyle serdim. Tabii biraz çantada karışmış ama bunları zaten hepsini yıkayacağım. Bu böyle uzun bir gecelik. Sonra 3 tane şey aldım. Şu Hazal parfümden. Ondan sonra burada kızların hediyelik kolyeleri. Bunları göstermiştim sanırım. Şu kumsalın cihazı çok eskimişti, yeniden istedi. Eve'den oradan aldım. 100 liraydı bu da. Bu Isana'dan fön ısıya karşı koruyucu saç spreyi. Bu sanırım 80'li bir şeydi. 220 dereceye kadar saçlarınızı ısıdan koruyormuş. Bu gittiğim gün almıştım. Bu markayı ben çok seviyorum. Söylemiştim daha önce de. Ha, bunu göstermiştim size. Sonra bunu kumsal resmini attı şunların. Alır mısın bana diye. Bu böyle işte. Bunu da gösterdim sanırım. Ruj. Bu kalem. Bu şeffaf rimel. Bu da başka bir ruj. Yine Essence'in. Bunlar da kumsalın. Bu yolda gelirken Konya'dan aldık ama baksanıza paketin içinde böyle şey yapmış. Düşmüşler. Çikolatalı böyle bir gofret gibi bir şey. Konya sarması diyor. Bunu burada yeriz diye işte aldım. Sonra bunların biri benim, biri Sami'nin, şu kumsalın, bu annemin. Bunları da Rossmann'dan aldım. Bunlar çok rahat. Bunları tavsiye ederim gerçekten, böyle uzun banyoda çok rahat oluyor. Ve şuradan şöyle çıkıyor bakın. Nasıl gösterebilirim? Şöyle çıkartabiliyorsunuz şuradaki yuvasından ve isterseniz şöyle şu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bunlardan aldım. Bunları da tanesi ne kadardı Sami?
Hatırlamıyorum ki.
100
119 mu?
öyle bir şeydi. Ya 150 idi ya 120 idi. Öyle bir şeydi, bilmiyorum. Ondan sonra bu çantamı size vlogda göstermiştim. Şöyle süet kocaman bir çanta. Böyle bir şey çok istiyordum. Bu da işte Loft'tan almıştım. Sonra burada siyahçı Sami'nin sweatshirtleri var. Böyle bir tane kapşonlu, bir tane kapşonsuz. Şurasında küçük yazıyor. Bunlar da ne kadardı? Bu 700 Bu da öyle bir şeydi galiba. Hatırlayamadım ama bu da o fiyatlardaydı. Neyse bu kısımlarla çok ilgilenmiyoruz. Biraz sonra göstereceklerim daha ilgileniyoruz. <laughs> Ha, bunu gösterdim. Sonra böyle Sami çok güzel bir yeşil mont aldı ama gerçekten o kadar güzel ki şu yaka kısmı falan böyle. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz. Böyle bir mont uzun. Ondan sonra bir tane de böyle yağmurluk gibi uzun parka gibi aldı. Burada güneş yansıyor, böyle boz boz çıkıyor rengi. İçi de böyle polarlı. Bu da çok güzel bir mont. Böyle bunu 2700'dü. İkincisinde indirim vardı. Sami 2700'dü. Bunu 2700 alınca bunu 1000 liraya aldık değil mi?
Evet.
Evet, bu 1000 liraya gelmiş oldu. Sonra da bir tane, asıl amacımız buydu zaten. Bunu almaktı. Bir tane de kot aldı kendine Sami. Ondan sonra dönüyoruz benim canımcımlara. Aa, burada avokadolar ve sıcaktan baksanıza olmaya başlamış bile. Ondan sonra ben bunu çok merak ediyordum. Bu Kazakistanlıların bütün kırmızı turşusu. Onu Hilmi ablaların hemen karşısındaki markette buldum. Bilmiyorum aranızda yiyen var mı? Ben çok, yani yeşil domates hep kurarız ama böylesini hiç yememiştim. İçindekileri de göstereyim şöyle. Domates, su, tatlı biber, tuz, şeker, soğan, acı biber, sarımsak, maydanoz, defne yaprağı, karabiber tane, yeni bahar tane, dereotu. Bir de ne diyor? Asitlik düzenleyici. Evet böyle. Bu da 40 liraydı sanırım. Burada yelpazeme bakan bir Sami. Bunu gösterdim. Ondan sonra şunu açalım mı? Evde göstereyim ben size bunu. Bu Hilmi ablanın aldığı. Size biraz o sabah göstermiştim. Bu burada böyle biraz küçük görünüyor ama güzel bir şey böyle. Çok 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 beğeniyordum bunu ben. Bunu aşağı alalım mı Sami? Sehpayı da kirlettik ama sileceğiz artık. Sonra bu kuşlar sanırım bunun içindekiler.
Açayım mı?
Açalım. Ya da bir tanesini açalım. Orada zaten gösterdim. Bu da şimdi çıkarttım ablama gösterirken. Bakın yine demlik hastası Nilgün ne aldı? Çok güzel değil mi ama? Böyle kahvaltı masalarında ne kadar şık ıhlamur yapmak için.
Buyurun.
Çok beğendim. Bu da 400 kaçtı yazıyor? Bir yerinde yazıyordu bunun.
Bu taraf.
Kaç lira yazıyor?
450.
450. Bu da 450 liraymış. Hatta vlogumda demiştim bunu gidene kadar alabilirim, karar veremedim diye. Çünkü o kadar çok demliğim var ki hala doymuyorum. Çok seviyorum böyle değişik demlikleri almayı. Neyse şunu şöyle yere koyalım kırılmasın. Bu leblebi annem için.
Soslu.
Kuş sosluğum 2 tane bundan aldım. Bundan ablama da alacaktım. Sonra ablam istemedi. Nilgün alma bana ondan. Ben onu koruyup kollamak stres <laughs> yaptırır bana dedi. Cam ya uzun bacaklı diye. Böyle 2 tane bu kuştan aldım. Diğeri şurada.
Burada kutusunda böyle güzel de muhafaza ediliyor o yüzden. Bu arada kesinlikle kargo söyleyebilirsiniz. Sahibiyle görüştüm. İnanılmaz tatlı bir bayan. Bakın burada da yazıyor. Ben bu züccaciyeden bundan sonra sürekli kargo yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü İzmit'te yani ilk Instagram'da çıkan ilk moda olan şeyler İzmit'e böyle birkaç hafta sonra geliyor. Burada Instagram'da beğendiğim her şey burada var. Bakın Instagram adresi Alanya_vip_home 2 EL home. Ve şurada da telefon numarasını göstereyim. İsterseniz iletişime geçin. YouTube kanalım olduğunu söyledim. Dedim çektim, siz yoktunuz, burayı sizin çektim dedim. Onlar da çok teşekkür ettiler. Hatırlarlar yani sizin YouTube videosu çeken Nilgün Hanım yönlendirdi derseniz çok tatlı bir bayan. Gerçekten bana güvenin. Instagram'dan da takip edin bence, güncel böyle şeyleri, züccaciye ürünlerini görürsünüz. Tekrar şöyle göstereyim Instagram'ı. Ondan sonra şunu bayan bana hediye etti mesela. Çok tatlı, çok güzel bir şey. Ananastan bunu nişimin içine koyacağım. Bunun mesela fiyatı 129 liraymış. Çok güzel. Çok teşekkür ederim tekrar. Sonra bu şey indirime girmişti. Rossmann'da almıştık. Ay nasıl kirlettim sen buraları. Ondan sonra onu mu açıyorsun? Evet, Sami bir taraftan açıyor. Ama Sami sen bunu bir takabilir misin? Böyle gösteremem arkadaşlarıma. Kumsal yansımadan görüneceksin, söyleyeyim.
Hayır ya.
Hayır ya, ama görünüyorsun. Bakın şey de bu. Valizim de bu rengi aldım. Altına poşet koydum şimdi ayakları kirli diye. Tam bir pembe, Öykü diyor ki tam bir Barbie pembesi. Bakın bu saati aldım. Şuradan duvara monte ediyorsunuz. Böyle çift taraflı. Bu mutfağıma giriş tarafına o kolon, hani şapkalar asmıştım ya. Oraya asmayı düşünüyorum. Hani mutfaktan da bakıldığında saati görürüm. Şeyden, salondan da diye. Bunu da yine o züccaciyeden aldım. Ondan sonra bunu çok beğeniyordum Instagram'da. Öykü nasıl? Bunun Öykü yalnız çok güzel diyor ama Öykü'ye böyle şeyler amaçsız gelir. Bak gülüyor. <laughs> Ama bak bu gerçekten kullanışlı. Niye biliyor musun? Sarı bezleri hani kurutmaya çalışıyoruz ya tezgah üzerinde. Sarı bez, birine sarı bez koyuyorsun. Diğerine de havlunu koyuyorsun. El kurulama havlunu. Altı da böyle mermer. Bunu da çok beğendim. Çok güzel. Öykü hiç gülme. Çok güzel. <laughs> Öykü'ye kalsa sarı bez bile kullanmaz. Tek kullanımlık bez. <laughs> Böyle altı mermer. Yine bunu da, bunların hepsini o züccaciyeden aldım. Altı böyle mermer. Köpükler çıkmış. Bu kısımları böyle gold ve bayan hani rengine de hiçbir şey olmayacağını söyledi. Gerçekten böyle malzemesi kaliteli duruyor. Böyle ikili. Bunları ben size yine evde de göstereceğim. Hilmi ablanın hediye aldığını da çıkaralım dedik Sami'yle bir bakalım. Hani çünkü kontrol etmedik, orada verdiler. Ama hiçbir yerinde bir şey yok. Ben size yine bunları evime dekor ettiğimde yine göstereceğim Allah nasip ederse. Bunu da böyle bir göstereyim istedim. Çok güzel değil mi bu? Benim ya hepsini çok beğendim gerçekten. Hepsini çok beğenerek aldım.
Boş durmak da yok, bakar mısınız?
Boş zamanları.
Diyor ki sen yokken de diyor boş zamanımda da oturup kutu yapıyorum diyor.
Değerlendireceğim. Bak kutuyu şey çuvalı göster.
Şimdi çekeceğim çuvalı. Kahveyi sabah yaptım. Nilgün ben ondan bir şey anlamadım diyor. <laughs> Ayhan ablamla ikisi çok kahvesiz kalmışlar.
Vallahi.
Şimdi kahvelerimizi yaptım.
Hakikaten bak bir babanın kahvesinde senin kahveni beğeniyorum. Bak övgü de güzel yapıyor.
Kahveyi çok seven insan kahveyi de güzel yapar. Sevmeyen insan aldırış etmeden yapıyor. Sami de mesela çok kahveci değil. Sami'nin kahveleri genelde duru duru olur böyle. Halbuki baban kahveciymiş yani. Bilmen gerekirdi ama kahve sevmiyor.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
O çaycı. Böyle.
Seyfettin de güzel yapıyor. Sen de güzel yapıyorsun kahveyi.
Babam da çok güzel.
Ellerinize sağlık vallahi.
Afiyet olsun. Konya'dan aldığımız bu çikolatalı sarmadan yanına da şeyden koydum.
Beğendim ben 2-3 tane götürdüm.
<laughs> Anneme şu şeyden almıştım, Rossmann'dan saplı.
Ay bir iyi ama.
Başta dedi ki niye aldın onu dedi bana, para harcıyorsun kızım dedi.
Ha böyle yumuşak gibi geldi.
He, sonra bir böyle denedi.
Çok güzel kaşıyor.
<laughs>
Benim şu kolesterolden diyorlar. Neden diyorlar bilmiyorum.
Ama baktırdın tahlillerine.
Benim şu evet benim şu iki tane şu küreğim yok mu? Arka iki küreğim orası. Allah'ım bazen böyle sanki arılar ısırıyor. Kaşınma değil yani. Böyle o an bak ama o an yani derini olmak istiyorsun.
Kaşınma yine bir nevi ama böyle ısırırcasına kaşınma diyor. Evet, benim o yüzden aklıma geldi annemin.
Hani kaşımak böyle olur bak.
Bunun da ucu bayağı sert böyle ölü deriyi alacak kadar.
Ha, çok güzel vallahi çok. Kızdım görünce niye aldınız diye ama sonradan da bayağı hoşuma gitti.
<laughs>
Deyince
Keselerine bereket.
Güle güle kullan inşallah. Oh, kahvesini içti bile annem.
Oho iki tane de şey yedim.
hortum gibi çekiyor vallahi. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Kahvesiz kalmış.
Benim her işim çabuk olacak.
Her işe acele bak.
Kahve zevk yapıyor.
Neler yaptı sabahtan beri. Gerçi ben de var ya bütün valizlerimi boşalttım.
Ayhan ablam söylesin sen.
Çamaşırlarımı yıkadım.
Sayma.
Sen söyle Ayhan abla. Neler yaptı annem?
Ben ne yapayım?
Vallahi sabahleyin kalkmış 7'de. Bir kalktım kızartma kokuları kokuyor.
Oh.
Hamurlar, ondan sonra sofra koymuş, nohutunu yemeğini koymuş.
Patates.
Ha bir de evet kahvaltıya geldik ya, nohut, etli nohut yemeği koymuş, pişmiş.
Ufak hepsi yemeğin işte bir oturuyor arada kutuları yapıyor. Ondan sonra kaçıncı kovayı yaptı. Poşeti doldurdu akşamdan beri ya vallahi maşallah.
Anne maşallah subhanallah. Vallahi nazar olacaksın.
Kuduz gibi o kuduz maşallah.
Kendine gel. Sen yaşlısın, kendine gel.
Vay be daha bakın benim yaşımda ne var?
<laughs>
Bak
Ay anne inanmıyorum. Dün akşam yolda gelirken diyorum ki kendi kendime. Ay içim bir karardı. Ay dedim 40 yaşındayım ben artık, çok yaşlandım mı falan diye düşündüm. Annem 60 yaş küsür yaşında.
Kız benim benden büyük arkadaşım daha bekar.
Ay yok artık sen bence sus.
Vallahi öyle.
Kestik.
Gençim yani.
Kim bekar anne senden?
Aa niye söyleyeyim şimdi arkadaşım rencide etmiş olurum.
ben söylerim ama.
Niye rencide edeceğim? Akıllı kadınmış yani. Ay söylemeyin.
Ay söyleme söyleme.
Söylemeyin. Ne diyorsun Hamide yalnız anne?
Ayıp olur. Vallahi benden büyük arkadaşım yani.
<laughs>
Ya, duruyor.
Anne kadın niye rencide olsun? Kadın akıllı kadınmış diyorum ya. Sami de arkamdan döndü.
Evet.
Ne diyor?
He, Hani o yüzden alem evlenmemiş daha yani.
Ama sen şimdi gerçekten
Ben niye daha çok yaşlı değilim?
ha, sen öyle kendini psikolojik çok genç hissediyorsun.
Ha, çok gençim ben.
Ama ruhun genç olsun valla.
Şükürler olsun, gerçekten ruhum genç.
Ruhun genç.
Hiç böyle kendimi 25 yaşında hissediyorum.
Yaşı hissetmiyor.
Gücüm kuvvetim de var. Bir yalnız belden aşağı iki ayak sağlam.
Hamdolsun. Gücüm kuvvetim var dediğine bakmayın arkadaşlar. Gerçekten bu yok yani. Annemin sadece içinde güç kuvvet var değil mi Ayhan abla?
Ya ya.
Evet evet.
İçinden öyle geliyor. Aslında ne kolları tutuyor ne ayakları tutuyor. Ama o çok sevdiği için iş yapmayı gayret ediyor.
Aynen, kollarım tutuyor, bir ayaklarım tutmuyor. Doğru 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 söylüyor.
Anne omuzlarını bütün gece ovduruyorsun.
O üşütünce oluyor,
Olduruyor ama yapıyor
Ha,
arada oluyor.
da.
ha,
60 kilodan domates suyu yaptım.
Bak.
Ayrıca salça yaptım. Onların ikisini de kapakladım. Robotta çektim, kaynattım, kapakladım, sardım. Döndüm, domateslerimi kaynattım, süzdüm. Ondan sonra onların makinede çektiriyorsun tabii. Eskiden böyle süzgeçte yapıyorduk da. Ondan sonra onları makineden çektirdim, geldim fırında böyle koyulttum, yağda kavurdum. Onları da kavanozlara kapakladım. Artı şu biberler var ya şunlar.
ha evet.
Şunlardan belki 10 dizi bunları dizdim. Ondan sonra döndüm acı biber turşusu bastım.
Yalnız bu sapı da iyi buldu ha bir şeyler çekmeye. <laughs> Ay kız kolye gibi Ayhan abla ne güzel.
Acı biber turşusu.
Öyle vallahi.
<laughs>
Bir de orada da var neydi baksana.
Acı. Dolu onlar var. Dolapta da var.
Aa Ayhan abla. Ha, başka da mı şey yaptın?
Dolu onlar.
Ya şu Ayhan abla bugün Filiz ablamın doğum günü.
Sıralarını.
Filiz ablacığım mutlu yıllar, doğum günün kutlu olsun.
Evet aynen.
Sen de kızının doğum günü.
Ay, canım kızım doğum günün kutlu olsun. Ben siz doğum günü kutlamışsınız. Hepinizi öpüyorum. Canlarım benim.
İnşallah Rabbim evlatlarıyla ailesiyle uzun ömürler nasip etsin.
İnşallah. Amin amin.
İnşallah buradan çok öpüyoruz Filiz ablamı.
Amin amin. Hepimizin Allah.
Filizciğim ben de şey yaptım, telefonda paylaştım ama doğum günün kutlu olsun. Nice nice sağlıklı mutlu yıllar yavrum.
Anne senin artık Instagram'ını yazacağım ha buraya. Hani ben kendi Instagram'ımı yazıyorum ya. Senin Instagram'ın çok soran oluyor bana.
Niye benimkini yazma? Ya.
Senin geçen gün isteklerine bir girdim. O kadar çok benim takipçim var ki isteklerini hep kabul ettim.
Ben bir şey yapmıyorum ki orada.
Sen görmüyorsun ki mesaj istek kutusunu görmüyorsun.
Bir arada hikayelere bir şeycikler atıyorum.
<laughs> Bir şeycikler atıyor. Taranasını atıyor, bilmem nesini atıyor.
Tarhana yapamadı kadın.
Tarhana yapamadım.
Yani mesela yani atıyorsun ya bazen.
Korucağa gidecektim, gidemedim. Biber salçası.
Sami götüreyim dedi seni.
Hayır Sami yorgun hayatta o taranayı.
Götüreyim anne pazara dedi. Hayır ben onu sen.
Buradan yürüyerek giderim de gene o çocuğu yorgun götürtürmem.
Vay vay ne olacak bir kere sanki taş mı taşıdık o kadar da değil.
Olmaz.
Bak bak arkadan ne yapıyor Sami? Ben götüreyim onu götüreyim diyor. <laughs>
Ay git uyu çocuğum. Git uyu hadi.
Oturduk, mısır pişirdi annem. Mısırları çıkarttım geldim. Kutu yapıyoruz Ayhan ablam, annem ben. Bir baktık annem bir kayboldu. Meğer burada sulama yapıyor.
Komşuya mısır götürdüm. Oradan geçerken bir bakayım buraya dedim. Baksana domatesler nasıl başlamış yine. Tekrar geçen dün değil önceki gün topladım. Bak bak.
Ha, kızarık kızarık şurada bakın.
Bak orada var.
Burada da var baksana, yeşil ne kadar güzel. Ben daha eve uğramadım biliyor musunuz? Merak ediyorum ama annem gidip bahçemi gezmiş. Sadece neyim kurumuş bakın duyun arkadaşlar.
Okulopsu.
Okolopsu diyor. <laughs> Kapının girişinde okoliptusum vardı ya. Ama o gitmeden daha böyle rengi bir tık değişmişti onun. Ya bilmiyorum aranızda bilen var mı? Ya böyle mevsimi geçiyor artık hani. O aralıklarda yeşil.
O bir daha seneye de kalması lazım.
Şuranda sivrisinek var anne, alnını ısırıyor.
Varsa dolu onlar.
Ya seneye kalır mı acaba böyle kurursa?
Ay kurudu o gitti.
Aa, ama niye anne şey de öyle oluyor. Orkide de öyle.
Bizim buraya kış geldi arkadaşlar.
Ay çok güzel esiyor. Soğuk değil ama sıcak değil. Nefes aldım. Yemin ediyorum ki size nefes aldım. Hele annem şu ara çok güzel esiyor. Bak, domateslerini görüyor musunuz?
Burası acayip.
Kopardı hemen verdi bir tane. Şimdi sen domates mi suluyorsun?
Yo, hepsini suluyor. Baksana bunlara.
Oo, bunlar da mı bugün kopardın?
Onlar önceden.
Önceki günlerde. Oh, kopardığını da buraya koymuş. Çamaşırlarımın hepsi bitti. Bütün kirlerimizi, her şeyimizi yıkadım.
Balkon yeni bir kere sarktık.
Evet, annemin balkon geniş ya. Oh, sere serpe astık her yere şimdi. Esiyor da hava, çabuk kururlar.
Çok güzel. Çok hava böyle tam güzel havalar şimdi.
Evet, hiç böyle terlemeden. Ay Alanya gerçekten ben size nasıl anlatayım ki ya. Bu kadar nem, bu kadar olamaz ya.
Tohumlar
Ne?
al sen tohum bu.
Bu tohumluk mu, salatalık?
Aha.
Aa. Şimdi bundan tohum çıkaracaksın.
Aha.
Hadi ben kutu yapmaya devam. Annem de gelir şimdi.
Nilgün Alanya'dan bu domates turşusunu almış. Ben pek sevmem de o merak etmiş çok.
Ah düştü. Bakalım, ben de merak ediyorum. Daha tatmadım. Şimdi annem açtı. Annemle Ayhan ablama tattıracağım bakayım.
Olgun domates be kızım.
Ama biz yapmıyoruz bunu anne işte. Bunu Kazakistanlar sanırım, Ruslar. Onlarınmış.
Al bakayım.
Sen tat, sen merak ediyorum senin. Ay kokusu ne kadar keskin. Ne kokuyor böyle bir...
Hiç benim tarzım değil.
Beğenmedin mi? Ayhan ablam aslında bak.
Ben hiç yemem öyle şeyleri.
Niye?
Vallahi bilmem ağzıma tadı.
Değişik tat sevmiyor mu?
Aa.
Sen al bakayım şimdi.
Ver bakayım.
Hı.
Sirke mi kokuyor?
Çok sirke kokuyor ve sevmedim. Soğan kokuyor.
Yani
Hiç beğenmedim.
Neyse merak etmiştik ya.
yazık. 40 milyona mı aldın onu?
40 liraya ya da 45 liraya bilmiyorum.
Yazık parana.
Ama neyse içimde kalmadı. Valla ben bunu bir de hususi basacaktım.
Bak benim acurların üstüne acurlar çektin mi?
Hı.
Acurlar üstündeki minikler ne lezzetli.
O daha güzeldi. Evet, bugün annem tattırdı.
Bu daha güzel. Ben ondan tattım. Ben de tattım.
Evet.
Güzel bütün yapıyorum.
Acuru gördün mü?
Hı.
Ne kadar güzel olmuş.
Göstereceğim onu da. Anneciğim hadi vlog'umu kapat. Ben hemen bakın saat kaç? 3'e çeyrek var. Annem geldiğimden beri evet <laughs> yat uyu deyip duruyor.
Daha uyumadı. Ama balkonu çamaşır doldurduk bak.
Doldu baksanıza, buralar hep çamaşır. Kutu yapıyoruz. Hadi biraz daha yapayım yatarım belki diye diye saati bu saat yattım.
Git ya diyorum ben sana, artık dinlen uyu.
Ha, yok şimdi bu saatten sonra da uyursam bilmiyorum nasıl olur. Belki de uyurum, belli olmaz. <laughs> Montajımı yaparım. Çok uzun bir vlog olmadı bu ama hemen dün akşam başlamıştım Alanya'da. Bugün de işte köyde biraz çekim yaptım. Dedim ki bu akşam hemen yayınlayayım. Bugün günlerden pazar. Allah nasip ederse bu akşam izlersiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun izlediğiniz için. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Yorumlarda buluşalım. Biz burada kutu yapıyoruz. Anne hadi sen de bitir.
Herkese sağlık, huzur, mutluluk, evlerinde bereket dolsun inşallah.
Amin inşallah. Ayhan ablacığım sen de inşallah.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi yorumlarda buluşalım. Biz kutu yapmaya devam. Geldik, tatil bitti arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hadi full çalışma. <laughs> Hoşçakalın.